Ayında da ibadetin adresi ülkede kurulan İslam merkezleri. Madrid temsilcimiz Mete Çomoğlu Ramazan ayının ilk gününde bu merkezlerden birine konuk oldu. Mete Çomoğlu'nun haberiyle devam ediyoruz.
İspanya'da yaşayan bir buçuk milyon Müslüman on bir ayın sultanı Ramazan'ı büyük bir heyecanla karşıladı. Dün akşam ilk teravih namazını kılan ve Ramazan'ın ilk gün için sahura kalkan Müslümanların Ramazan coşkusunu sizler için görüntüledik. İspanya Türklerin çok yoğunlukla yaşadığı bir e, ülke olmasa da buradaki Türkler e, Türk mutfağının geleneksel Ramazan lezzetlerinden e, burada mahrum kalmıyor. E, çünkü şu anda içinde bulunduğumuz Türk restoranı Ramazan için e, özel bir e, menü e, sunuyor müşterilerine. Evet, hemen e, bu menüdeki yemekleri tanıtmak istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi aslında tam bir iftar sofrası kurulmuş. İftar için her şey hazır. E, tabii böyle bir iftar sofrasını İspanya'da bulmak e, gerçekten e, zor. Çünkü çok fazla Türk e, yaşamıyor. Çok fazla Türk restoranı yok. Hemen bakıyoruz, ezogelin e, çorbası, hurma, iftariyelikler, hurma, ceviz, zeytin. E, buraya geliyoruz, e, sigara böreği, e, çoban salata ve tabii ki de e, Ramazanların vazgeçilmezi Ramazan e, pideleri e, ve lavaş da e, burada e, yer almış. Gerçekten e, muhteşem bir e, iftar sofrası olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu yiyecekleri, e, bu sofrayı e, yaratan kişiye hemen dönmek istiyorum. E, merhabalar, hayırlı Ramazanlar e, öncelikle. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Soyak, üç yıldır Barcelona'dayım. yirmi yedi yıldır da bu işin içindeyim, mesleğindeyim. Yani bunun daha önce çalışılmış menüsü vardı. Müşterilerin isteğine göre de bu menüyü uygulamaya çalışıyoruz burada. Tabii daha çok Türk müşterilerimiz, buraya gelen müşterilerimiz, Arap müşterilerimiz de var. Ramazan'ı bu şekilde geçirmeyi düşünüyoruz.
Siz Türkiye'den binlerce kilometre uzakta, evet, burada Ramazan'ı nasıl idrak ediyorsunuz? Duygularınız nasıl?
Tabii biraz daha e, buruk oluyor. E, yani komşulukların olmadığı bir e, ülkede yaşıyoruz. E, tabii ki Ramazan'da en önemli şey komşuluk. E, evlerde gidip e, Ramazan e, yemeklerini yiyip oruçlarınızı açmanız. Tabii burada o e, şeyi bulamıyorsunuz.
Evet, e, Ramazan deyince akla ilk gelen tabii ki Türkiye'de e, Ramazan pidesi. Evet, pide yapıyorsunuz e, burada. E, pideyi tabii bu- burada bulmak gerçekten çok zor. E, nasıl Türkler muhtemelen alıyor? Türklerin dışında sat- alanlar var mı, ilgi var mı veya olacak mı? Tabii daha Ramazan'ın başındayız ama.
Evet, e, şu anda tabii ki e, gelen Türk e, müşterilerimiz e, pideyi hakikaten beğeniyorlar. Sade Ramazan dolayısıyla da değil, biz bunu e, normal menümüzün içerisinde çıkartıyoruz. Ama tabii e, Ramazan bu e, kokusu bu e, şeyinde daha bir farklı oluyor. E, müşterilerimiz beğeniyorlar. Arap müşterilerimiz de Türk müşterilerimiz de beğeniyorlar.
Evet. Evet. E, artık iftara da az bir vakit e, kaldı ve e, işte pideler de, Ramazan pideleri de e, fırınlara e, atılmaya başlandı.
Kaldı.
İftara dakikalar kala e, bir İslam merkezindeyiz şu anda. Burada arka planda e, görüyorsunuz e, büyük bir iftar sofrası hazırlanıyor. E, Diğer taraftan da çevredeki Müslümanlar da yavaş yavaş buraya gelmeye başladı. Ramazan'ın ilk gününde oruç ibadetini yerine getirmenin e, huzurunu yaşayan Müslümanlar sofra başına geçerek e, artık e, iftar vaktinin gelmesini bekliyor. Few minutes left for iftar. İftara birkaç dakika kaldı. Duygularınızı öğrenebilir miyiz?
We feel great and
Çok mutluyuz. Ramazanımızı huzur içinde geçirmek istiyoruz.
we want to live in all Ramadan.
Allah'a şükrediyoruz ve daha fazla Ramazanlar görmek için dua ediyoruz.
We are grateful for, for Allah.
How was fasting first? İlk gün oruç tutmak nasıldı? Zor oldu mu?
No, it was
Çok zor olmadı. Günü Kur'an okuyup dua ederek geçirdik. Zor olmadı.
Quran.
I feel very well because
Kendimi çok iyi hissediyorum çünkü Ramazan yılda bir kere geliyor ve bu ay cennetin kapıları açılıp cehennem kapanıyor. Çok mutluyum.
got the.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
We are feeling very well because we all people together with different uh, culture from different countries.
Kendimizi çok iyi hissediyoruz. Pek çok kültürden farklı insanlar burada toplandık ve Ramazan'ın gelişini kutluyoruz.
We are together here and celebrating the first day of Ramadan, and it is very spiritual day actually, because uh, whole day, long day, we we are going to start it, and we are we are very happy.
Bizim için çok kutsal bir gün. Tüm gün dua ediyoruz ve ruhen kendimizi çok mutlu hissediyoruz. Burada İslam merkezinde her şey çok güzel organize edilmiş. Duygularımı kelimelere dökmekte zorlanıyorum.
It is really spiritual day for us, and we all are very happy.
Şu anda hepimiz bize verdiği nimetler için Allah'a şükrediyoruz ve Ramazan'ın diğer günlerinde de bize bu nimetleri vermesi için dua ediyoruz.
And you can see the all management very good and.
Teşekkürler.
फ़िक्र के लिए, आदमी बंदी के लिए सेहत अता फरमा। आबाद तालीम उलूम तेरे दीन के अशाअत के लिए काम। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के और इसके ज़रूरी व इस्लामी।
İspanya'da Ramazan coşkusu heyecanı ülkedeki cami ve İslam merkezlerinde, iftar vakitlerinde, sahurlarda ve teravih namazlarında Ramazan boyunca yaşanmaya devam edecek. Mete Çomoğlu, T R T Türk, İspanya.
Avrupa'nın Ramazan'ını bu şekilde özetledi.